Herkese merhaba, ben Hale. Bugün sizlerle telefonunuzda ve bilgisayarınızda yapacağınız ufak tefek değişikliklerle orada da nasıl sadeleşeceğinizi, oraya da nasıl minimalist bir hava getireceğinizi konuşacağız. Özellikle yeni yıl gelirken bence bazı defterleri kapamanın vakti geldi. bir. Siz de benim gibi misiniz bilmiyorum ama benim telefonumda her zaman bu, ben iPhone kullanıyorum, ben de Safari, işte Samsung'da başka bir şey olabilir ya da diğer Android'lerde her zaman birden fazla sayfa açıktır. Bilgisayarımda da bu böyledir. Yan yana açık bir sürü pencere vardır ya da tab vardır. Ee, şeyde de telefonumda da arka arkaya işte aklıma bir şey gelmiş, onu açmışım, onu unutmayayım da oraya bırakmışım, başka bir şey daha açmışım, başka bir şey daha araştırmışım derken yirmi otuz sayfanın birden açık olduğu olur. Sizde de durum böyleyse alın elinize defterinizi, kitabınızı ya da telefonunuzun notlar sayfasını açın, e, uygulamasını açın ve gerçekten araştırmak niyetiyle, yani sadece unutmuş değilseniz, bir şeyi araştırmak için bir şeyleri bıraktıysanız onları tek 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 yazın ve o sayfaları artık kapatın. İnanın büyük büyükten kurtulacaksınız. Ben telefonumda bütün uygulamaları kapatıyorum. Sadece o sayfaları kaybetmemek adına asla Safari uygulamasını kapatamıyorum bu yüzden. Çünkü hep orada alınmış mental notlar var. Onları ben de artık bu akşam bu videoyu kapadıktan sonra ben de uygulayacağım. Bütün sayfaları kapatacağım. Sadece burada not tutmuyoruz. Artık sosyal medya bize kaydetme özelliği getiriyor biliyorsunuz. Facebook'taki gönderilerde sağ üstteki noktaya tıkladığınızda bu video olabilir, post olabilir, onu kaydedebiliyorsunuz. Pinterest'te boardlar, panolar oluşturuyoruz. İçine bir sürü şey pinliyoruz. E, artık Instagram'da kaydet özelliği var. Kaydete basıp bir sürü tarif, enteresan fikir, bunları kaydediyoruz. Sonra unutuyoruz. İşte size fırsat. Hazır bunlara el atmışken bunların da üstünden geçin. Ben geçenlerde yaptım. Müthiş rahatlatıcı bir şey. E, kaydettiğim bir sürü tarif varmış. Tekrar baktığımda asla ilgimi çekmiyor. O anda enteresan gelmiş mesela, kaydetmişim. Onların üzerinden gittim. Kendim için de kaydettiğim fikirler vardı. Kendi e, işlerim için, Türk işi minimalizm için ya da kendi anneliğim için vesaire için. Onlara da baktım. Alacağım notlarımı aldım ve hepsini de artık kaydetten kaldırarak orada da bir temizlik yarattım. Bunu henüz Facebook'ta yaptım. Ben de sırada Instagram'ı temizleyeceğim. Pinterest'te mesela tuttuğum, daha ilk oğlum bebekken yaptığım bir sessiz kitap board'u vardı, panosu. Bu panoda bir sürü fotoğraf birikti ve inanın hepsi de çok beğenilen fotoğraflar çünkü fikir çok güzel. İşte keçeden sessiz kitaplar yapıyorsunuz. İkinci çocuğum oldu. İkincisi neredeyse bir yaşına gelecek ve ben hala bir sessiz kitap yapmadım.
Sanırım artık o panoyu da kapamanın vakti geldi benim için. Ya da gerçekten oturup keçelerle bu bir iş yapacağım. Yani e, bugün ayın kaçı? Bugün ayın altısı, artık bir karar verip adım atacağım. Gelelim WhatsApp'a. WhatsApp'ta artık biliyorsunuz eskiden, eski, e, ne zamandır mail kullandığınızı bilmiyorum. Eskiden komik mailler forward edilirdi. İşte e, ister çalışıyor olun, ister öğrenci olun. Size gelen komik karikatür olurdu. Bunu hop arkadaşlarınıza maille atardınız. Hatta yanlışlıkla bazen iş arkadaşlarına yollanırdı. Bu böyle büyük sansasyon olurdu. Şimdi onun yerine WhatsApp aldı. Komik karikatürler, artık videolar, her şey WhatsApp'ta komik bir şey gördüm. Hop ilet ona buna şuna şeklinde gidiyor. Ha, güzel fotoğraflar da paylaşılıyor ama bunun yanında sadece anlık böyle yani o anda kullanıp aslında tükettiğiniz bir sürü içerik de var. Benim önerim WhatsApp'ta ayarlara gidiyorsunuz. İçerikleri, işte görselleri, fotoğrafları, videoları kaydetme olarak seçmeniz. Böylece bunlar sizin WhatsApp grubunuzda ya da WhatsApp kişisel konuşmanızda yer alabilir ama otomatik olarak telefonunuza kaydolmaz. Mesela diyelim annenizle bir grubunuz var, birbirinize fotoğraf yolluyorsunuz ama aynı anda karikatür vesaire de yolluyorsunuz. Bunları kaydetmiyor. Siz arada medyaya girip gerçekten kaydetmek istediğiniz fotoğrafları tek tek kaydederek hop arada sırada diyelim ayda bir gir sohbet içeriğini temizle ya da görselleri temizle diyerek telefonunuzda gerçekten çok büyük yer kazanabilirsiniz. Kullanmadığınız uygulamalar. Bu aralar gerçekten dijital anlamda demek bir minimalizm şeyine, hareketine ben de girdim ki uygulamalara da yer açtım. Ee, size göstermek isterdim ama bu videoyu telefonumla çekiyorum. Ama şöyle söyleyebilirim size, bütün uygulamaları tek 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 gerçekten üzerinden geçtim. Ben bunu kullanıyor muyum? En son ne zaman açtım? Ee, ona göre hepsini sildim. Zamanında gerçekten işime yarayan, dönemsel olarak faydasını gördüm ama şu an işime yaramayanlar ya da bir şeyle aa bu çok popüler mutlaka indir diye arkadaşlarımdan duyup indirdiğim ama benim için hiçbir anlamı olmayan uygulamaları tek tek sildim. Daha sonra mesela sosyal medyaları, sosyal medya klasörünün altına işte Facebook'tur, Instagram'dır, e, fotoğrafçılıkla ya da düzenleme, fotoğraf düzenleme ile ilgili olanları ayrı bir klasöre. E, Office e, telefonumda çünkü Word'de kullanıyorum, gerekirse Excel vesaire de kullanıyorum. Bunları kaydetmek, Office diye kaydettim. Dolayısıyla klasörler yaptım. Her bir klasöre de iki sayfadan, işte bir sayfaya altı tane uygulama giriyor. İki sayfayı geçmeyecek şekilde. Mesela sosyal medya çünkü çok fazla tahmin edebileceğiniz gibi. Ya da fotoğraf üzerine farklı farklı şeyler olabiliyor. Bunları da böyle klasörleyip hepsini koyduğumda telefonumun ekranında uygulamalar klasörleri bile bir sayfaya geçmiyor. Eskiden hem klasörde olanlar hem açıkta olanlar artık üçüncü sayfaya taşıyordu. Benim de şeyim, sınırım üçüncü sayfaydı. Üçüncü sayfaya geçtiği anda hop geri dönüp bir şeyleri siliyordum. Artık sınırımı bir sayfa yaptım. Telefonunuzdaki fotoğraflar.
Biliyorum artık fotoğraf çekmek çok kolay. Biraz önce başka bir video yaptım. Orada da eski kamp hatıralarımdan bahsettim. O zamanlar nasıl makara makara film aldığımızı ve işte e, normal bildiğiniz eski tip böyle fotoğraf makineleri çıkırtak falan diye böyle nasıl fotoğraf çektiğimizi anlattım. Artık işler çok kolaylaştı. O makinelerden önce dijital makinelere geçtik, kameralara geçtik. Artık e, balayındaydık, hiç unutmuyorum iki bin on üçte. Fark ettik ki seyahat bavulumuza kameramızı bile almamışız. Çünkü artık yanımızda nasıl olsa telefonumuz var diye. Bizim için milat galiba iki bin on iki iki bin on üçtü. İşte iPhone'ların, akıllı telefonların bizim hayatımıza en azından ailecek yerleşmesi. O zamandan beri de telefonlarımız ve o, o anlamda her şeyimiz oldu. Ben telefonumu e, yaklaşık ayda bir, en fazla iki ayda bir fotoğraflarına girip gerçekten temizliyorum. Bir an oluyor. Mesela daha dün e, çocuğumun çok komik bir anını yakaladım. İşte bir şey yapıyordu. Tak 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 en iyi pozu yakalamak için arka arkaya dört beş tane pozunu çektim. Ama aslında sadece bir tanesi kullanabileceğim bir fotoğraf. Ya da iki üç tane iyi olsa bile aralarından en iyisini seçip diğerlerini siliyorum. Bazen ana kapılıp ay çok güzel fotoğraf diye düşündüğümüz fotoğraflar oluyor. Aslında o kadar da güzel fotoğraflar olmadığını geriye dönüp baktığımızda anlıyoruz. Ben az fotoğraf, öz fotoğraf olsun istiyorum. Çünkü çok fazla fotoğrafınız olduğu zaman asla geri gidip bakmıyorsunuz. Ama seçmece yaptığınızda o zaman o seçtiğiniz fotoğrafların bir anlamı oluyor ve gerçekten geriye dönüp bakıyorsunuz. Çok zamanımı aldığı için yapmakta biraz üşensem de yaptığım başka bir şeydi. Evet, minimalizmde fotoğraflarınızı dijitalleştirin diyoruz. E, ya da en azından bunu önerenler var. Ama ben açıkçası seçmece çok az fotoğraf seçip bunları basma taraftarıyım. Bizim ailemizde bir gelenek var. Her yıl başında bir tane takvim oluşturuyoruz. Bir önceki senenin en güzel fotoğraflarından ve daha sonra onları yan yana koyuyoruz. Ee, her sene işte Ocak ayında böyle o senenin Ocak ayı gibi böyle sürekli bir T B T söz konusu <laughs> evimizde. Bu beni mutlu ediyor. Çünkü onlara bakıyoruz, arada çocuklarımla indiriyoruz ya da biz evde bakabiliyoruz. Bu beni mutlu ediyor. Onun dışında çocuğumun da genelde senelik albümlerine basıyorum. E, daha fazlasını, yani işte bir albüme atıyorum elli altmış fotoğraf koyuyorsam daha fazlası bilgisayarda olsa bile kimse bilgisayarı açıp o fotoğraflara bakmıyor. Benim bilgisayarımda iki bin on ikiden eski fotoğraflarım yok. Çünkü iki bin on ikiden öncesi dediğim gibi daha çok, e, makara şeyle, filmli fotoğraf makineleriyle çekilen fotoğraflar aktarılmış. Onlar başka bir hard diske duruyor ve o hard diski açıp bakmıyorum bile. Ama daha kolay erişebileceğim bir şey olsa ve daha az olsa açar bakarım. Bunun dışında da senelik albümler yapmaya çalışıyoruz ve oraya, e, o senenin elli altmış kadar fotoğrafını koyuyoruz. Bu elemeyi yapabilmek için öncelikle periyodik olarak telefonunuzda geriye dönüp fotoğrafları temizlemeniz şart. Yoksa birdenbire bir seneye geri dönüp de o kadar çok fotoğraf içinden eleme yapmanız çok zor oluyor. O yüzden elinizi korkak alıştırmayın. Güzel fotoğraf, az fotoğraf elinizin altında olsun. Doyasıya geri dönüp bakın.
Gelelim maillere. Kaç tane e-mail adresi kullanıyorsunuz bilmiyorum. Ben önce Hotmail ya da Yahoo ile başlamıştım. Sonra Gmail meşhur oldu. Gmail'e geçtim. Kurumsal hayatta farklı e-mail adreslerim oldu. Bahsetmiştim. Eşimle yürüttüğümüz bir otelimiz var. Onun kendi iş adresi derken bir sürü mail adresim oluştu. Ben tek bir uygulama üzerinden hepsine ulaşmayı tercih ediyorum. Ee, aslında şu anda hatta aktifte beş tane kullandığım e-mail adresi var. Bu beni çok zorluyor. Hedefim aslında bunları bir iş bir de özel olarak ikiye indirmek. Bu benim hedeflerimden bir tanesi. Diğer bir hedefim ise sıfır okunmamış e-mail. Bilmiyorum şu anda sizin e-mail kutunuzda kaç tane okunmamış postanız var. Benim şu anda bütün hepsi okunmuş halde sadece bir tanesinde yirmi tane okunmamış var. Onların hepsi de kendime attığım e-mailler. Hepsi de yapılacaklar listemde. Biraz önce söylediğim bu açık kalan tabler ya da işte sosyal medyada kaydettiğimiz şeyler gibi dışarıda aklıma bir fikir geldiğinde ben yanımda kağıt kalem yoksa genelde kendime e-mail atmayı tercih ediyorum. O şekilde birikmiş e-maillerim var. Yine kendime verdiğim bir görev. Bunların hepsini ya yapılacaklar listesini elle geçirmek ya da direkt olarak yapmak. Sizin de böyle okunmamış duran mailleriniz varsa lütfen hepsini temizleyin. Onlar çünkü orada böyle okunmamış şekilde sayı inanılmaz rahatsızlık verici oluyor. Eğer sizi rahatsız eden, sürekli gelen ama asla açmadığınız e-posta bültenlerin varsa, e-mailingler varsa bunlardan çıkın. Zaten bu e, bültenlerden daha önce bir şeyde de bahsetmiştim. E, başka bir videoda sizi sürekli satın almaya yönlendiren e-ticaret sitelerinden gelen mailler de varsa bunları da bunlardan çıkabilir ya da sürelerini azaltabilirsiniz. Mesela bana e, çok sevdiğim bir giyim <laughs> markası, çocuk giyim markası haftada üç kere mail atıyor. Artık çok sinirimi bozdu. Bir şekilde girmişim mail listelerine. Komple listelerinden çıktım. E, çıkarken orada soruyor aslında. İsterseniz size daha az sıklıkta mail yollayabiliriz diye. E, bu bir kafe olabilir, başka bir yer olabilir. Yine de bildirim almak istediğiniz bir yer olabilir. O zaman orada e, sıklığını değiştirebilirsiniz. Bana ayda bir yolla ya da daha sık ya da daha e, uzun aralıklarla yolla gibi. Size gelen cevaplamanız gereken ertelediğiniz işler varsa da lütfen onları da geri dönün ve e, cevaplanmamış mail bırakmayın. Bu rahatlığın da tadını çıkarın. E-maillerle ilgili yapacağınız başka bir şey ise taslak kutunuza gitmek. Başlayıp yarım bıraktığınız mailler olabilir. E, niyetlenip yarıda bıraktığınız işler gibi bunları da tamamlamanızı öneririm. Yeni yıla özellikle de yeni bir başlangıç yapmak için. Benim şu an halihazırda taslakta iki tane mailim duruyor. Bir tanesi bir işbirliği için birine mail atmayı düşünüp cesaret edip sonuna getirememişim. Diğeri de aslında yanlış kalan bir mail. Onu silip diğerini de umuyorum ki tamamına erdirip E, orayı da kendi adıma tamamlamayı düşünüyorum. Son olarak e, bilmiyorum ne kadar bilgisayar kullanıyorsunuz. Çalışmayan biriyseniz aslında bilgisayar kullanımı artık çalışmayan bireylerde oldukça azaldı. Çünkü telefonlar her şeyi yapıyor. E, ama çalışanlar bilir, desktop kalabalığı diye bir şey vardır. Özellikle de e, çok fazla dosyayla iş yapıyorsanız kaydedersin, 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 desktop'ın dolar. Sonra onların hepsini alır, tek bir klasöre yüklersin. Desktop bir dersin ya da desktop Mayıs iki bin on sekiz dersin. Sonra yeniden dolar, tekrar hepsini bir şeye koyarsın. İlgili alakalı olan olmayan, bu sefer de işte Aralık iki bin on sekiz dersin. Eğer öyle dosyalarınız varsa bir gününüzü ayırın. Bilmiyorum, belki bir saat yeterli olacaktır. Belki biraz daha fazla. O dosyaları yerlerine koyun. İyi bir arşivciyseniz veya saklamanız gerekiyorsa işte Word'ler, Excel'ler, bunları ilgili yerlere kaydedin. Teklifler olabilir mesela ya da fotoğraflar olabilir, önemli. Bunları olması gereken yerlere koyun. İlgisiz şeyleri de silin. Bu şey, bu öneri aslında inbox'ınızla da alakalı, gelen kutunuzla da alakalı. Gelen kutunuzda okumamış mailleri temizlemek dışında okumuşlarda da şu anda sizi ilgilendiren, yapmanız gereken bir şey olmayan her şeyi silin. Ya da ilgili klasörüne yapın, yani böyle diyelim ekstrelerinizi saklıyor olabilirsiniz. O zaman ekstreler diye bir klasör oluşturun, mail klasörü, oraya atın. Birazcık arşivcilik yapın, birazcık kategorilerden yararlanın. İnanın aradığınızı bulmanızda da çok faydası olacak. E, bir tane de aslında e-mail kullanımıyla da ilgili bir öneri. Birilerine mail atıyorsanız özellikle de iş hayatında lütfen o, e, konu kısmını çok efektif kullanın. Daha sonra maillerinizi ararken oradaki anahtar kelimelerden bulmanız çok rahat olacaktır. <laughs> Bu da böyle ufak bir iş hayatına ya da günlük hayata dair bir öneri olsun. Evet, telefonumuzdaki açık olan, e, internet sayfalarından girdik. Masa üstüne kadar geldik. Benim önerilerim bunlardı. Bu sekiz öneriyi yerine getirirseniz ve aslında çok da vaktinizi alacak şeyler değil. Ama eminim ki bunları yapmak sizi çok rahatlatacak. Bilmiyorum, ben aynı dijital dağınıklığı evdeki dağınıklık gibi hissediyorum. Beni çok rahatsız ediyor. The Minimalist'in bir sözü var aslında bu konuda. Dijital dağınıklık da aynı fiziki dağınıklık gibidir. Sadece görmezsiniz diye. Beni şahsen görüyorum <laughs> yani o böyle telefonuma baktığımda oradaki fotoğrafların sayısı vesaire beni böyle bazen yorucu hale getirebiliyor. O yüzden bu önerileri sizle paylaşmak istedim. E daha bunun tabii e-kitaplar vesaire versiyonları da var. Orada da bu önerdiğim şeyleri uygulayabilirsiniz. Okuduğunuz kitapları Okundular listesine atabilirsiniz. Ben genelde okuduğum kitapları bilgisayarımdan, nasıl söyleyeyim size, cloud'a geri atıyorum. Ben Kindle uygulaması kullanıyorum. Amazon'dan aldığım kitapları, e-kitapları orada okuyorum. Bilgisayarına indiriyorsun kitabı okumak için. Sonra kitap bittiğinde kitaplığından silmiyorsun ama yüklemeyi geri yollayabiliyorsun. Yani telefonunda fiziki ya da megabaytsal yer kaplamıyor. İstediğin zaman tekrar yükleyebiliyorsun. Böylece telefonun hafızasını, telefonun yerini biraz daha az kullanmış oluyorum. Benim önerilerim bunlar. Umarım siz de uygular ve faydasını görürsünüz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene de tıklarsanız çok güzel olur. Abone olursanız tadından yenmez. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.